Merhaba, ben Zeynep Nur Ayanoğlu. Bugün Tiflis'teyiz. Tiflis'e sebebi ziyaretimiz Uluslararası Tiflis Tiyatro Festivali'ne katılmak. Ve bugün arkadaşım Abdullah'la birlikte Tamar'ın atölyesindeyiz. Çok hoşumuza giden harika bir atölyede sizler için kayıt alıyoruz. Tiflis'teki 3. günümüz.
Herkese merhaba, ben Abdullah Ezik. Bugün Zeynep'le birlikte Tiflis'e özel olarak başlattığımız program serisinin ilkini gerçekleştiriyoruz. Tamar hem burada bir seramik sanatçısı olarak çalışmalarına devam ediyor. Kendisinin aynı zamanda temsil ettiği bir tiyatro grubu var. Bu tiyatro grubu da festival kapsamında Çehov'un Marta'sından ve Oedipus'la ilgili bir oyunu sahnede, biz de ilerleyen günlerde onları izleyeceğiz. Tamar'la da birlikte gerek oyunlar, gerek festival, gerek de kendi üretimlerinde de bir söyleşi yapacağız. Ben ilk olarak Tamar aslında pandemi sonrasında festival tekrar hayata geçti ve 2 yıllık bir aranın ardından tekrar uluslararası bir organizasyonla birlikte hem siz hem de diğer tiyatro gruplarını biz burada deneyimleme şansı buluyoruz. İlk olarak bize biraz kısaca bir Tiflis olarak bu tiyatro festivalinden ve organizasyondan bahsedebilir misin?
Seni rahatlatmak için araya gireyim. Türkçe konuşuyoruz. Türkçenden çok rahat değilsin ama rahat ol lütfen.
Rahat olun zaten çünkü çok Türkçe konuşması ve Türkçe ve anlatması çok seviyorum. Türkiye'yi çok seviyorum, İstanbul'u çok seviyorum ve çok mutluyum sizinle şimdi böyle konuşarak tiyatro ve benim seramik atölyem hakkında konuşmalardan çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Biraz belki kötü Türkçe'de şekilde de konuşabilirim ama yine de siz yardım edersiniz bana.
Tabii ki.
Yani biz gerçekten, ben gerçekten inanmıyordum ki böyle bir gün daha yaşayacağım. Tiyatro, festival, tiyatro açık falan günleri yaşayacağım. Çünkü Covid zamanı bizi çok etkilendi. Yani atölyem varsa rağmen, ona rağmen de çok etkilendi. Çünkü biliyorsunuz kimse bir yere gidemiyorduk, bir şey yapamıyorduk. Tiyatroları kapalıydı. Zaten tiyatromuz bizim için hayat gibi, hayata en önemli birisi. Ve oyuncular ve yönetmenler ve onlar için daha etkili kötü günleri yaşadık. Ama şu an her şey inanıyorum ki yoluna geri döndü ve Çok güzel oyunları sizi bekliyor bizim tarafından.
Gerçekten çok iyi hazırlanılmış bir festival. Biz bunu buraya gelmeden önce de fark ettik. Çok güzel bilgilendirildik ve programınız harika. Abdullah'ın sorduğu soruyu ben yineleyeyim aslında. Tiyatronuz iki oyunla katılıyor, değil mi?
Evet.
Ve yönetmeninizden bahsettin aslında bize programa başlamadan önce. Ondan da bahsedebilirsin. Yeni tiyatro diyorsunuz oluşumunuzun adına.
Zaten tiyatromuz yeni değil çünkü ben mesela tiyatroda 16 yıl artık çalışıyorum. Ben art manager olarak çalışıyorum. Bizim için çok önemliydi yeni bir evde taşınmak. O her şey Covid zamanında oldu. Yani biz Martı oyunu yönetmek Covid'den önce başladık. Yani 3 yıl Mart'ı yönetiyorduk. Ve çok şeyleri değişti oyunun içinde. Çok şeyler, çok mesela oradaki oyuncular değiştiler, konu değiştirdi. Ve biz diyorduk ki Martı'ya zaten bunu diyorlar ki Macbeth gibi bir korkunç bir oyun. Çünkü Macbeth biliyorsanız o da ne zaman koyuyorlardı, bir şey kötü oluyordu tiyatroda. Ve onun gibi uğursuz, özür dilerim.
Uğursuz, uğursuz deniyor. Korkunç değil de. Evet. Yani Macbeth sahnelenirken ya da prodüksiyonu yapılırken hep bir şey ters gider denir.
Ters gider. Aynen öyle.
Şans getiren oyunlardan değil.
Evet. Aynen öyle. Martı hakkında da aynı şeyi söyleyebilirim. Yani o kadar şeyleri oldu, korkunç şeyleri oldu ki kesinlikle Martı'dan en birisi böyle bir <laughs> oyunlardan. Ve siz Türkiye'de bilirsiniz, kimse Martı'yı
Sahnelemek istemez.
istemez. Çünkü gerçekten. Ama 3 yıldan beri biz yaptık bunu ve şu an siz premierin en bir günlerden birisi göreceksiniz bugün.
Evet.
Ve inanıyorum ki çok etkileyecek size. Çünkü orada çok bugündeki problemler var. Zaten bizim yönetmenimiz Dato Doyashvili, Doi kısaca, onun en ünlü olduğunu şeyden ait, yani o her zaman yenilik, Yenileşiyordu problemleri, eski problemleri yeni tarafından gösteriyordu. Ve ben 20 yıl ya da 25 yıl önce ne zaman tiyatro üniversitede gittim, okula gittim. Orada hatırlıyorum ki en etkili, en yetenekli ve en aydınlık bir yönetmen o geldi sahnede. Yenisiydi o zaman, o da gençiydi o zaman ve Akutagawa'nın Life of a Stupid Man, aptal
Stupid Man. Aptal bir adamın hayatı.
adamın hayatı. O çok ilginç bir piyasa, yani oyunu ve çok ilginç şekilde koydu ve ondan başladı onun kariyeri zaten.
Tiyatro oyunu. İngiltere.
İngiltere'ye de koydu şeyleri, Shakespeare'in sonetleri o. Orada da çalıştı, başka bir ülkelerde de çalıştı. Hırvatistan'da da koydu. Yani onun hakkında şu an konuşursam başka bir şey konuşmamalıyım. Çünkü çok büyük bir program gibi var onun 20 yıllık kariyerde.
Bir kariyer var.
Özel bir program yapmalısınız onun hakkında. Ama en önemlisi ve en ilginç bugüne kadar onun olduğunu ki hep problem ve en önemli problemleri sahnede getiriyor ve ondan dolayı onun önemlisi o kadar bizim için önemli.
Önemi yüksek.
Tabii.
Evet.
Ben de bu Martı ile ilgili şeyi soracağım. Biz biraz da bağlam vermek istiyorum. Tabii dün medyayı izledik.
Aha.
Ondan sonra otele ilk girdiğimizde 2 gün önce Moxie Otel'de kalıyoruz ve orada bizi check-in yaptığımız esnada bir zarfın içinde 2 davetiye karşıladı.
Hı hı.
Yeni tiyatronun, senin art manager'larını yaptığın yeni tiyatronun davetiyeleri bu festival kapsamındaki.
Evet, evet.
Bir tanesinin üstüne de bir broş iliştirilmişti.
Evet, Martı Broş.
Evet, Martı broşu ve çok güzel. Abdullah hemen heyecanla bana, "Wow, baksana böyle bir şey varmış" dedi. Çok gerçekten hoşumuza gitti.
Sen aynı zamanda seramik sanatçısı olarak böyle seramikten küçük bir martı broşu yapmışsın.
Çok sağ ol.
Bunun gibi şeyler üretip tiyatronuzun dükkanında satıyorsunuz.
Evet. Çünkü bizde ben orada art manager olarak çalışıyorumsa ondan dolayı her oyunun böyle bir küçük
Collectible.
hatırası gibi yapıyorum.
Evet.
Çünkü en baştan tiyatro çok seviyorum. Oyunları çok seviyorum. Ve bir daha Doi'nin taraftan yaptığı oyunları severim. Çünkü gerçekten o kadar etkiliyor. Yani belki de anlayamazsın dilini ama etkisi çok önemli benim için. Mesela bir konsere gideceksin, orada dil bilmiyorsun ama müzik çalarken heyecanlık ve mutluluk hissediyorsun.
Coşku.
Onun gibi onun oyunları. Çünkü bilmiyorsun ama neden, ama heyecanlıyorsun, mutlu oluyorsun ya da ağlıyorsun ama bu hissettikleri çok geliyor sana. Bana böyle oluyor. Bilmiyorum siz nasıl, size nasıl etkileyecek ama
Tabii biz zaten üst yazıyla izliyoruz ya. Şöyle oluyor.
İngilizce olarak.
Bir oraya bakıyoruz, bir buraya bakıyoruz.
<laughs>
O da güzel aslında. Bizim için de değişik bir deneyim.
Aynı zamanda bilmiyorum nasıl söyleyeyim daha. Ve ondan dolayı o oyunlar için her şey, yani yazıları yazıyorum seramiklerimin de ya da bu şekilde martı var, martı yapıyorum. Yani çok basit şekilde. Bilmiyorum, yeni başladık, yeni tiyatromuz var. Yeni başladık ve inşallah her şey, evet, bir şey daha olmayacak, savaş bitirecek, Covid bir daha geri dönmez <laughs> ve biz normal hayatta geri döneceğiz ya da <laughs>
Yolunuz açık olsun. Telefonunu kısmak ister misin? <laughs> Bu arada.
Ben bir de şeyi sormak istiyorum aslında.
yok bir şey.
Martı'dan çok bahsettik. Birazcık da Oedipus oyunundan bundan da bahsedelim.
Hı hı.
Çünkü aslında anladığım kadarıyla burada da böyle bir geleneksel de bir şey var. İşte dün Medea'yı izledik ama o klasik bir Medea değildi. Sen zaten bahsettin. Sizin yönetmende de klasik bir oyunculuk veya klasik bir uyarlama yok. Bu oyunlara kendisinden de bir şeyler katıyor. Kendi tiyatro anlayışından da.
Hı hı.
Mesela Oedipus oyununda bizi ne bekliyor? Birazcık da ondan da bilgi verirsek belki tamamlayıcı olur.
O da eski ama yeni Bugündeki modern gözünden yapılan bir oyun.
Hı hı.
Göreceksiniz bugün zaten. Orada şey oluyor, yani siz oturup izliyorsunuz, size sorular geliyor.
Yani interaktif daha çok güzel.
İnteraktif.